Evet arkadaşlar, bugün Kandilli Burun'dayım. Çok güzel e, hamsi yapıyor. Önce olarak ovumu da şöyle göstereyim. Çapariye geliyor. Evet, İlastan fiş çapari çalışmaya devam ediyor. Bugün Kandilli Burun'dayım. İğne iğne istavrit. Hamsi var, istavrit var, karışık. İlastan fiş çapari çalışıyor ya. Şöyle ee, bir buçuk kilo yakın hamsi ve istavrit karışık aldım. İstavrit boyları güzel. Şöyle göstereyim. Oldukça ideal ve güzel. Yani elim yirmi üç santim. Böyle göstereyim. İstavrit boyları güzel. İri hamsiler var. Şöyle. Çapar ile çalıştım bugün. Ee, yeşil floş, e, mor sim. sıfır yirmi sekiz sıfır otuz yüz gram kurşun mor sim arası. Güzel bir av oldu. Yemekliğimizi çıkarttık. Şükürler olsun.